Herkese yeni bir günden, yeni bir vlogtan merhaba sevgili takipçi kankalarım. Evet, sabah sabah tüm rutinlerimizi hallettik. Dün ne kadar hamarat idiysem bugün de bir o kadar evde hiçbir şey yapmadan evden çıktım. Şimdi çocukları bıraktım. Melis'in oraya geldim. Bölgesel zayıflama merkezine. 9'da randevum vardı. Öyle.
Evet, şimdi G5'im, yan shape'im bittiğine göre ay şu an en sevdiğim ve olmaktan hoşlandığım yerdeyim. Ay bir de bakın böyle buraya güzel aşk tütsüleri. <laughs> Dermişim, aşk tütsüsü değil tabii de.
O lavanta kokusu.
Aa, tamam, bakın şimdi en sevdiğim yere gireceğim.
Evet canlarım benim. Hazır boy aynası bulmuşken gelirken Doğal Moda'dan aldığım elbiseleri de getirdim. Seanstan sonra hem Doğal Moda için hem de kendim için böyle kendi çapımda küçük defile yaptım. Sizlere de şöyle koyayım. Üzerimdeki 40-42 beden, ay pardon 42-44 beden. Bak möştek yani 40 nereden çıktı? De haydi 40 senin nerene girsin. 42-44 beden üzerimdeki. Böyle. Bir de böyle. Bir de böyle. <laughs> Bir de böyle. <laughs> Ay, Ömer Halis'le çekiyoruz.
Evet, buraya gelirken neyle geldim, neyle çıkıyorum. <laughs> İşte ben böyleyim, şaşırtırım insanı. Mavilerle geldim, yeşillerle çıkıyorum. Sabahki kıyafetlerimi bugün anaokulunda Ömer Halis'in müdürü çok beğendi. Kadın çok beğenmiş. Hatta arkamdan gelene bile demiş <laughs> ne kadar şık bugün diye. Ha, dedim sağ ol, teşekkür ederim. Şimdi dedim kadın mavilerle şaşırttım. Birazdan da dedim yeşillerle <laughs> şaşırtayım. Yok, onun için değil tabii ki. Doğa Moda'dan almıştım bunları biliyorsunuz. O da benden resim istemişti. Kadın bir haftadır benden <laughs> resim bekliyor. Bende boy aynası mı var? He annem, boy aynası mı var bende? Melis'in oraya gelirken heybeme doldurdum ondan aldıklarımı. Dedim nasılsa Melis de boy boy <laughs> çeker çeker dedim, 2 dakika giyinir giyinir çekerim. Size de eklerim hatta. Çok da güzel oldu ha. Güzel çıktı resimler. Neyse bakalım, şimdi Melis'ten çıktık. Sabah kahvemizi de burada içmiş olduk. Şimdi az Arabayı oraya park edelim. Az bir alışveriş merkezinde işim var. Onu halledeyim. Ondan sonra Gülşen'i almaya gideceğim. Gülşen'in çıkış saati geliyor. Öyle bakalım, haydi. Artık evde mi görüşürüz, nerede görüşürüz bilemiyorum.
Arkadaşlar tam şimdi arabaya oturdum. Ay bir yağmur başladı var ya, normal değil bakın. Acayip yağmur başladı. Ama tabii ki de ben şimdi şuradan arkadan gelip gelmeyeni kontrol ederek buradan çıkacağım. Şimdi yağmur falan bekleyemem dinmesini. Ay, dur bakayım. Yani üçüncüyü açsam anca. Ama böyle yeter bana. Arkayı da halledeyim. Arka bile vallahi açık kalsın. De haydi gidelim, acıktım ben. Evet arkadaşlar, vallahi ne yaptım biliyor musunuz? Ben demin eve gittim, Gülşen'i aldım, eve gittim. Ondan sonra postaneye gittim. Sonra Ömer Halis'i almaya gittim. Dediler Ömer Halis'i bir saat sonra almaya gel. Ne yaptım? Arkadaşımın yanına geldim. Şimdi şöyle birer dibek kahvesi içeceğiz. Umre'den yeğeni şöyle haç hurmaları getirmiş çikolatalı. Şöyle çiçeklerimizin eşliğinde saraya şöyle küçük güller getirdim. Kızı çünkü çok seviyor gülleri. Neyse bakalım şimdi şöyle güller eşliğinde arkadaşımla bir saatlik bir sohbet yapıp ondan sonra Ömer Halis'i almaya gideceğim.
Günaydın sevgili takipçi kankalarım. Ben ve yine siyah böyle. <laughs> Neyse dur. Valla sabah sabah yine dünya iş hallettim. Sizcikler uyurken, mışıl mışıl yatağınızda yatarken bu bacıkonuz neler neler yaptı, neler neler yaptı. Neyse gene sabah namazından sonra uyuyamayan giller. <laughs> Evdeki işlerimi hallettim. Şimdi dışarıdaki işlerimi fotokopi yapmaya geldim. Evde fotokopi makinesi olup dışarıda fotokopi çektiren bir benimdir herhalde. Çünkü yazıcımın boyası çok pahalı ve benim cimriliğime geliyor, almıyorum. Neyse. AVM'ye geldim. 2 dakika şurada fotokopi çektireyim. Ondan sonra postaneye gideceğim. Ay yaz geliyor, şu şapkanın güzelliğine bakar mısınız? Çok süs. Fiyatı da gayet makul bence. Çok beğendim bunu. <clears throat> Bugün değil ama önümüzdeki günlerde bunu alabilirim. Beyazlısı da varmış bak.
Şiki şiki. Şunlar da güzel deniz terliği olarak. Havuz. Denize gidemeyeceğim de. Belki Hollanda'ya falan giderim çocuklarla. Şunu Mikail alabilirim. 39 tabii çok büyük de. Bir de şu çok tatlı. Tam havuz terliği. Süß. Ay bir de güneş gözlüklerine bakalım. Ben öyle Ray-Ban, Mayban falan alamam. Ama şu çok hoşuma gitti. Dur bir de takalım. Evet, fotokopi işlerini hallettiğime göre şimdi Fielmann'a gidiyorum. Yani gözlükçüye gideceğim. Hazır dedim buraya gelmişken, hazır da şu an az vaktim varken dedim şu gözlerimi dedim bir <clears throat> kontrol ettireyim ve artık lens takayım. Şöyle. Bundan sonra beni böyle göreceksiniz. Beni böyle görmeye alışın. Haydi bakalım. Yorumlarda buluşuruz. Ben şimdi online termin yaptım. Saat 9'a. O işimi halledeyim. Sonra eve gideceğim. Bir üzerimi değiştireceğim. Ondan sonra saat 9.30-10 gibi arkadaşım Yasemin'e kahveye gideceğim. Özellikle dünden beri belirtiyorum kahveye geleceğim. Sakın kahvaltı hazırlama diye. Artık bakacağız bakalım ne kadar sözümü dinledi. Gözlük işini hallettik bakalım. Numaralarım yine Kötüleşmiş. Yani yavaş yavaş kör olmaya doğru gidiyorum. <laughs> Neyse. Şimdi bir randevu daha yaptık. Çiçeğimi aldım. Çikolatalar indirimdeydi. 3 eurodan 1.11'e düşmüşler. Hemen 3-4 tane alayım dedim. Ömer Halis çünkü çok seviyor bu Milkaları. Şimdi hemen en acilinden evde 2 dakika üzerimi değiştireceğim. Kıyafetlerim zaten hazırdı da. Mikail'e geç kalıyoruz ya, hemen evden çıktım. Bakmayın böyle dıştan göründüğüme. <laughs> İçimde eşofmanlarım var. Kim görüyor? Hiç kimse görmüyor. Çünkü üstüm şeyim pardösüm uzun. Daha iyiydi. Işık arkamda kaldı. Acayip ölü gibi çıkıyorum ha.
Ne?
<laughs> Şöyle kendime video çekeyim dedim de ışık arkamda kaldı. Neyse arkadaşlar, ben şimdi geldim. Burada hem sohbetimi yapacağız hem kahvaltımızı yapacağız. Ondan sonra Özlem'in full power hayatı <laughs> kaldığı yerden devam.
Evet canlarım benim. En son arkadaştaydım. Kahvaltı yapacağız dedim. Ondan sonra çocukları aldım. Özge'ye geçtim. Özge arkadaşı Eda vardı. O da beni çok seviyor. Gelmişken Özlem ablayı da göreyim demiş. Neyse orada da yine böyle kahve, çay bir şeyler içtik. Sonra şimdi alışveriş merkezine geldim çünkü belediyede. Heh.
Biz bunu tek yapmamız lazım.
Nein. Şimdi şuradan birer su alalım. Ondan sonra ben belediyeye geçeceğim. Nein, kein Cola. Ama çok susadık. Randevuma 20 dakika var.
Evet canlarım benim. Kız inanır mısınız? Ben bugün evime saat 9.30'da bir ara bir giyinmeye girdim. De ondan sonra bir daha eve girmedim. Sabah saat 7.30'da çıktım. 9'da eve geldim. 9.30'da üzerimi değiştirdim. Çıktım ve saat şu an 6'ya çeyrek var. Ve ben daha bugün evimin yüzünü görmedim. Ya daha eve giremedim bugün. Şimdi Özge'den çıkınca en son size AVM'de demiştim. AVM'de çocuklar belediye dairesinde, bu arada bizim belediye dairesi inşaatta olduğu için birkaç yıldır AVM'nin içine taşıdılar. AVM'nin içinde ama böyle bir yan tarafında bir şeydi ama sonuç olarak bir kapıyla AVM'nin içine giriyorsunuz. Bizim orada Spielthek var mesela. Bedava oyun kiralanıyor 2 hafta boyunca. Hiçbir ücret vermiyorsunuz. İstediğiniz çocuklar hangi oyunu almak istiyorsa her 14 günde bir 6 tane oyun alma haklarına sahipler. Ama ben 6 tane almalarına hiçbir zaman izin vermiyorum. Çocuk başı bir tane izin veriyorum. Şimdi Ömer Halis işte bir yarım saat falan orada durduk. İşte oyunlara bakıyorlar. İşte arkalarını okuyorlar. İşte anlamıyorsak oradaki görevliden rica ediyorsunuz. İşte bir kere bir anlatır mısınız, gösterir misiniz diye.
Bir de ben Halloween'li aldım.
Evet. Neyse işte çocuklar iki tane oyun aldılar. Ondan sonra bir de Kik'e girdik.
Oradan da hemen bir içecek aldık kendimize. Neyse, belediye binasına, dairesindeki işimi hallettim çok şükür. Öyle. O işimi hallettim. Ha, Mikail. Şimdi ben bütün gün evde değildim. Mikail'in artık hani sıkı takipçiler bilir. Mikail'in okulu babasının evine 30 saniye. Yürüme mesafesi 30 saniye. O kadar yakın. Babasının evine gitmek istedi. Turgut'un evinin yedek anahtarı Mikail'de var. O ben babama geçeceğim dedi. Ben de tamam dedim. Sonra işte Turgut'a yazdım böyle böyle hani Mikail senin evine geçti diye. Şimdi onu eve almaya gidiyordum. Bu sefer Ömer Haris'e tutturdu ben de babama gideceğim diye. Babamı göreceğim diye. Turgut da gelin dedi. Şimdi bu arada paso git gel mi yapacağım? Bırak. Zaten saat 6 olmuş. Ömer'i bırak. Ondan sonra 9'da yatacaklar. Git 8'de Ömer'i al. Diğerlerini al. Ay dedim hiç uğraşamam. Ondan sonra dedim Turgut'a eğer dedim müsaitsen dedim ben de çıkacağım yukarı. Sen dedim bize dedim geliyorsun ya dedim ben de sana gelirim. <laughs> O da gel buyur yazmış. Gel gel yazmış. Dedim müsaitsen, o da dedi ne müsaiti ne demek dedi, ayıp ediyorsun dedi. İki gözümün çiçeği. <laughs> Tabii ki de öyle bir şey söylemedi. <laughs> Ay ben bayılıyorum böyle kafadan konuşmaya. Yok ama tabii ki dedi yani gel dedi, ne demek dedi, müsait misin dedi. Tabii ki de dedi sizin için her zaman müsaitim dedi. Neyse bakalım Turgut'a gideceğiz. Şimdi o da işten geldi. Daha uşaklar da acıktı. Dur bakalım Turgut'un dolabına bakacağız bakalım. Acaba ne pişirebiliriz? Ne yiyebiliriz? Sadece dedi benim evde dedi ekmek yok dedi. Bir şeyler pişiririz dedi. Çocuklar da acıkmıştır dedi. Ben de dedi işten geliyorum dedi. İstersen dedi gelirken bir ekmek al dedi bana sadece. Dedim tamam ekmek alırız, o sıkıntı değil. Dolapta dedi her şey var dedi, bakarız dedi, ayarlarız bir şeyler yaparız dedi beraber. Dedim okey tamam geliyoruz. Şimdi Turgut'a gidiyoruz yani. De hep o mu bana gelecek? Ha? De yani ne olmuş yani, ben de bugün ona gideyim. Bir gün de ben Turgut'a gideyim misafirliğe. Değil mi Ömer? Geçen mangal yakacağız. Ömer'e diyorum ki hadi sana diyorum mangal yapacağım bugün. Babamı da diyor çağıralım. Niye dedim? Ama diyor babamın diyor dolabında diyor hiçbir şey <laughs> yoktu diyor. Geçen hafta sonu gittiklerinde yiyecek bir şey bulamamış. Ömer kendine göre tabii yiyecek var da o kendine göre bir şey bulamamış.
Evet ama arkadaşısından aşağıdan yiyor mu?
Ha, ondan sonra babam diyor hiç diyor yemek yiyemiyor galiba diyor. Evinde hiçbir şey yok. Oy dedim kurban olurum sana. Sen dedim üzülme dedim. Baban dedim restoranlarda yemek ye yavrum dedim. Babanın dedim parası var dedim. Çocuk da üzülüyor. Ondan sonra şey diyor. Olsun ama gene de babam da mangala gelsin. Oy dedim senin babanı yesinler. Ne kadar babacı. Bir ara da tutturduydu babamla yaşamak istiyorum diye. Allah'tan onu kafasından attık baba hep çalışıyor diye.
<laughs> Öyle. Ama Mikail'i de getiremiyorum kız. Her gün orada yemin ederim. Okuldan bir çıkıyor fın bir arıyor beni. Anne ben babamın evine gidiyorum. Ay dedim sizin babanızın şarap çanağına başlayacağım. Gidin hepiniz babanızla yaşayın. Ben sizi dedim hafta sonundan hafta sonuna dedim almaya gelirim. Açık dedim babanız baksın size. De babaları çalışıyor.
Anne. Anne birazcık babamlarda uyuyalım.
He. Biraz babanlarda uyuyacaksın. Seni sabah kim götürecek Kindergarten'a? Baban çok erken çıkıyor evden.
Çok.
Hafta sonu kalırsın tamam mı? Az kaldı zaten hafta sonuna.
Gülşen bak bir kere sen o.
Aa biz niye deminden beri böyle çekmemişiz lan?
Hı? Gülşen'e Hello. Oğlum elimi çekiyor.
Ha söyle, ne söylüyordun?
Bak bak.
Bu arada bunun da
Bir kere uyuyacağız. Kindergarten var. Bir kere uyuyacağız. Sonra
hafta sonu.
hafta sonu Kindergarten yok.
Evet. Cami var. Ama camide bir bakayım kermes bu hafta mıydı haftaya mıydı?
Anne.
Kermes olduğu hafta cami yok yazmış hocalar.
Anne ama benim bacaklarım ağrıyor.
Ne yapayım? Bacaklarının ağrımasıyla ne alakası var?
Ne yapayım? Ağrıyor işte.
Geçmiş olsun. Benim de ağrıyor her yerim.
Zaten Kindergarten'ı vurdular yeniden.
Dün ön bacaklarla iç bacaklarıma G5 yaptırdım. Yemin ederim sanki üstümden tır geçti. Yarın <laughs> sabah gene gideceğim. Diyeceğim de arkadan yap. <laughs> Ay yemin ederim var ya üstümden kamyon geçmiş gibiyim. Hiç öyle iç bacaklara G5 yaptırmamıştım. Böyle vibratörlü bir alet. Hem yağ eritiyor hem incelme yapıyor hem de selülitleri gideriyor. Dedim arkada dedim selülit denen dedim bir şey kalmadı dedim. Gözünü seveyim açık dedim iç bacaklara yap. Ay nereden dedim. Ölüyorum vallahi her tarafım ağrıyor.
Anne nasıl olmuş?
Ne nasıl olmuş?
Bak.
Aa schön.
Ay.
Neyse çok konuştuk öyle işte.
İşte video kapatalım.
Dur bir dakika.
Ben kapatayım mı?
Şu an tam yolun ortasındayız bir dakika. Hop! O gelmeden geçtik. Şimdi Turgut'un evin orada da park bulmak bir mesele.
İki tane kaldı.
Çok cadde arası biraz park zor bulunuyor. Ama bakacağız. Bakacağız. Ay estağfurullah çok uykum var benim ya. Sabah namazından sonra uyuyamıyorum ya. Siz de öyle misiniz?
Ben de.
Gerçi çoğu Türk kadını uykuyu seviyor. <laughs> Ben o istisnaların arasındayım.
Yok ben uyuyabiliyorum. Yok
Sabah namazından sonra gene uyuyamadım ya. Saat 4.30'da bir kalktım. Vallahi ondan sonra uyku yok.
ben çoktan uyudum.
Zaten bir uykum geldi. Uyudum.
Şunu kapatabilirdik. Şuraya da şimdi yazık Turgut park eder.
Lan kapıyı açık bırakmışlar. Biraz kapatın kapıyı. Hırsızlar mı lan gelir?
Şimdi şuraya park etsem bir şey demezler herhalde ya. Yazık adamın parkına daha bak işten gelememiş bile adam. Adam işten gelmemiş, adamın evini işgal ediyoruz. Neyse yabancı değiliz biz, hadi aileden sayılırız.
Hadi.
Çıkın yukarı. Ay gene aynı hatayı yaptım. Bak hiç yapmam normalde. Tamam hadi in. Heh, kapılarınızı kilitleyin. O şeyi alsana, ekmek tütesiyle şeyi.
Evet canlarım benim. Biz eve geldik. Ha bak dün çok şiddetli yağmur yağdı. Kız bunlar yağmurda mahvolmuşlar ya. Almanya'nın da bu su işte ya. O kadar para veriyorsun arkadaş, şuna bak. Yağmurda mahvolmuş ya. Poşet mi geçirseydim, ne yapsaydım? Yazık günah, yemin ederim nasıl üzüldüm ya. Şuna bak. Çürümüş resmen fazla yağmurdan. Kız 2 gündür öyle böyle yağmur yağmıyor. O kadar şiddetli yağmur yağıyor ki anlatamam. Vallahi billahi ya. Şimdi poşet getireyim de bunlara bir poşet geçireyim de böyle sera şeysi gibi olsun. Bak onlara bir şey olmamış. De buna çok şiddetli geldi herhalde. Ay böyle arkadaşlar, bu seferki vlogum da böyle 2 günlük bir video olsun. Şöyle yapalım çok. Sen gel o kadar para ver. Yağmur çiçekleri çürütsün. Ay Allah'ım. Ne desem. Ne desem boş. O kadar para vermişim. Ay. Tüh. Ay resmen çürümüş. Tüh ya aman. Vallahi poşet geçireyim şunlara. Tüh.
Neyse. Canlarım benim, bugünkü vlogda böyle 2 günlük bir video olsun. Birinci gün çekmişim, öyle kalmış. Bugün de evde olup ne bileyim şöyle yemek tarifiydi bilmem <laughs> neydi bir şeyler çekemedim. Hep böyle yollarda koşuşturmayla sohbetle geçti video. Ama işte bu da benim hayatım. <laughs> Yani yapacak bir şey yok. Benim hayatım böyle aksiyonlu. Oy. Üzüm vermeye başlamış. Bunu da bana bu da yazmış biriniz. Hayatım bu da demişsin de neresinden bu diyeceğim, nasıl bu diyeceğim. Abi bir de onu da söyle de yapayım. Neyse. Ay. <laughs> Ay ben böyleyim işte. Ay çok tatlı. Ay canım benim, sen üzüm vermeye mi başladın? Kurban olurum. Neyse. Kaç kere neyse dedim. Bunlardan daha bir tıkırtı yok. Şuradan bir tane biri bir filizlenmeye başlamış. Bugünü artık bu şekilde kapatmak istiyorum. Yeşilliklerimle. Benden bizden bugünlük bu kadar. Yarın inşallah <laughs> evimde. Evimde olurum inşallah yarın. Güzel böyle temizlikti, yemekti, tarifti. Günümüzü geçiririz. Ama artık veda vakti. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki vlogda burada ölmezsek görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.